Sayın Muhtarım merhaba.
Merhaba, merhaba.
Önce bir sizi tanıyalım bir köyümüzün muhtarını.
Köy muhtarı işte Emin Aslan dallarca.
Ya öncelikle şunu söylemek istiyoruz. Sen bilirsin. Buraya neden Bagoz diyorlar?
Bagoz eskide dağlıktı, su muyu vardı, Bagoz olarak geçiyordu.
Yani bu gozdan gelmiyor mu?
Evet. Ondan ileri geliyor. He.
Yani cevizden alakası var mı yoksa?
Bagoz. Ceviz de o eski zamanlarda bulunuyor imiş. Bir de dağlık mağlık işte Bagoz diye yani. Çok da rüzgarı var imiş.
Manası nedir yani Bagoz'un?
Manası rüzgardan meydana geliyor Bagoz. İşte rüzgardan nedense Bagoz olarak.
Yani rüzgarın adı Bagoz mudur? Yok.
Evet, evet.
Dimli Bagoz.
Bagoz Zazaca'nın şeysidir yani.
Tamam.
Ha, Zazaca olarak.
Ne
Türkçe ileri gelmiyor yani Bagoz.
Tamam işte yani nami manacı çiçi ha. Ey ayrı var.
Manacı ez onu tahmin kana yani.
Ya onu tahmin et yani.
Bagoz olur.
Kimse bilmiyor yani.
Ha.
Peki burada kaç hane var?
Şimdi 35 falan var.
Şu anda kalan hane
Ha. Eskide 90'dı, 95'e kadar bir ara oldu. Şimdi herkes göç etti. Az bir hane kalmış yani 30'dan kalmış.
kaç nüfus var biliyor musun?
Vallahi nüfus o da 300 yan var ya yok öyle bir şey.
Öyle bir şey.
Ha.
Kaç senedir muhtarsın?
Ben eskide bir yaptım. Bu da işte bu 4 senedir yani 4'ü dolduruyoruz.
Ha, bir de daha önceleri yaptın.
Önce 16 sene bir daha yaptık. Ha.
16 sene.
Evet.
Benim dedemden önce miydi sonra mıydı?
Hı? Seni dedenden sonra.
Sonra yaptın.
Hı. Seni deden artık şeysi bittikten sonra bu sefer ha, ben oturdum ha, öyle bir şeydir herhalde.
Bence öyleydi. Dededen doğru.
Ha. Seni dedenden.
Peki burada köylüler dinledik de yani. Daha çok köylüler burada sizin neye şikayet ediyorlar yani? Diyorlar sen bilirsin şimdi.
Ya
En çok şikayet neden alıyorsun?
en fazla yoldan alıyoruz.
Yoldan alıyor.
Yoldan he. Yoldan alıyoruz. Yol böyle bir şey ki. Şimdi biz gidiyoruz kama kama buraya oraya diyoruz ki yani yolumuz yapılsın. Şimdi geldiği zaman diyor ki git bütün köylüden imza al.
E al.
Yol dar.
He.
Şimdi bu köylüden tabi dağılmış, kimisi Tersus'ta, kimisi İstanbul'da. Tarlaları oradadır. Bunları da ben mümkün değil ki yani ben gideyim her vatandaşta her yerde şeyi alayım.
Vallahi herkes sana yardımcı olur. Sen öyle bir şeyse biz hepimiz yaparız.
Dur ki şimdi bu sefer
Kadir mesela gider kendim Göztepe'den toplar. Biz bilmem oradan toplarız.
şimdi bu sefer yardımda kimse diyelim ki bir divarı gittiği zaman vay bunu muhtar yaptı. Yani bırakmıyorlar.
Birisi bırakıyorsa bir tane iyiyse iki tane de bırakmıyor. Anlıyorsun he.
Ha, yol yaparken duvar da gidecek.
Duvarlar gidecek. Ha bak bu duvarı yıkmam lazım. Bu arkada var ya.
Ha,
Şimdi diyelim kaymakamlıktan, özel idareden işte gelip de kontrol ediyorlar. Ha diyor muhtar bu ne olacak? Diyor buraya da diyor şeyi girmez, makina girmez, kamyon girmez. Şimdi Elna'da devlet müteahhit burayı üzerine almaz yani bu yolumuzu camiye kadar. He.
evet,
Ben de köylü vatandaşa dedim İstanbul'da işte o zenginler menginler var ya baş sağlığında dedim ki herkes böyle yani 4-5 milyar verin, bir 20 milyar falan verin.
evet.
Ben bu dar yerleri var ya makine girmediği yeri biz eline kadarım yapalım. Kendi imkanlarıyla. O zaman devlet da artık yapacak yani o şey yapanı.
Doğru.
Şimdi bu sefer diyelim ki bizim o var idi, o şey var idi sizin var idi.
Evet.
Şimdi ben söyledim dedi bak göze hayır gitmez dedim hayır gitmezse gelen demeyin ki yani dallarcanı muhtarı yok. 10 tane dilekçe var bende. Yani ben devamlı dilekçe veriyorum. Gelin yolumuzu yapın. Geliyorlar bakıyorlar buraya kadar geldiler. Baktılar camiye kadar bir kere götürdüm. Diyorlar olmaz yani. Baştan imza alacaksın. İmza burada diyelim benim dairelim var. Şeyden oranın ismi nedir ya? Ters usta. Bak ha. Diyor benim şeyim gitmeyecek. O birisi diyor gitmeyecek. Yani benim de kalkıp da bütün şeyi vurmaya imkansızdır. Bu sefer diyelim köyde bu sulama için şey geldiler. Yani amir geldi yapılmasına. İnanın olsun ki ben bunu yapana kadar ne çileler çektim. Kavga, şu bu. Ya işte şimdi de diyorlar ya biz bilseydik ki bu su bu kadar iyi sulama diyelim ki. O 3 saat, 2 saat biz suyu bırakıyordu, tarlaya gelemiyordu. O kadar ki toprak çekiyordu, emiyordu. Şimdi ise bak herkes şeysini açıyor vanesini, tarlasını suluyor. Ne kadar güzel. 6 saat, bak 6 saatle diyelim burası biteceğine, şimdi 2 saatle bitiyor.
Herkes, her yer yemyeşil olmuş.
Heh, işte mesela böyledir.
Peki biz buradaki köylüler herkese şimdi konuştuk.
He,
Peki herkes de diyor ki şimdi yol ha yol ha yol. Peki madem böyleyse peki neden herkes yolu istiyorsa sen de diyorsun ki beni bırakmayacaklar ki ben yol yapayım.
he.
Ama hepsi yol diyor.
Şimdi o onar yol diyorlar bak böyle bir şey ki burada ben iki tane divar yapmışım.
Hı,
100 torba çimento, iki kamyon kum aldım. Burada kendi imkanlarıyla divar yaptık. Bu rampayı var ya, herkes diyordu onlar şey yapıyor yani kendi divarlarını yapıyor.
öyle.
O divar yolu kapatıyor. Buradaki bu rampada var ya.
Evet.
Buradaki aşağıdaki köprüyü biz kendi elimizle yaptık. Yani kendi imkanlarımızla yaptık.
Şimdi onlar yol diyorlar. Bazı insanlar var ki kolay gelsin oradan geçiyordu demiyordu kolay gelsin. Şimdi ise herkes işte salon yapıyor. Çimento mimanto evine kadar götürüyor. Saman kapısına kadar götürüyor. Gene de bırakmıyor yani. Yani diyelim ki geçsin. He, öyle bir şeydir. Yoksa devlete biz yaslanıyoruz. Yani gidiyoruz şikayet ediyoruz işte Kaymakam Bey veya Vali Bey. Bizim
Ama bence siz ne olursa olsun buraya yolu getirmeniz lazım. Çünkü bir müddet size şikayet ederler ama sonra onlar da diyecek ki çok iyi yaptık. Aynı su gibi.
Evet, evet.
Yani ister ev gitsin, ister bir tane ev komple gitsin ama buraya yol gelsin.
Evet, yol gelsin.
Eğer buraya yol gelirse buraya İstanbul'dan insanlar da daha çok gelir, daha çok yardım olur.
Ay şimdi ha doğrudur.
Bir hastanız oldu mu hemen hastaneye yetiştirirsiniz.
Evet. Ha. Şimdi belki şimdi 30-40 kişi İstanbul'da bu bayramda belki 50 kişi falan köye geldiler yani.
İnsanlar ölmez.
Ha diyelim ki köye geldiği zaman bizim yüzümüz et görmüyor. Kimisi hayvan kesiyor. Zengin adamlardı. Bizim burada gelirimiz yok, bir şey yok. Şimdi bu yol olsa herkes gelir. Geliyorlar bir araba bu derede kalıyor, bir o rampada kalıyor. Ya muhtar ha muhtar. Ya muhtar ne yapsın? Muhtarı da imkanları da yok. Ne? Mesela böyledir.
Başka? Zaman.
Başka oluyor bizim yukarıda işte patlıcan, işte domates, mamatı için bir şey yetiştiriyor.
Herkes kendine göre bir şeyler yetiştiriyor değil mi?
Bu sefer bu yukarıda bir tane havuzumuz var. Havuz Kaymakam Bey çağırdı. Size havuz çıkmış yani. Tamamdır, dilekçe vermişiz ya. İşte 4 kamyon çimento veya 200 torba kum verecek şu bu derken 2 ton demir verecek. Ondan sonra dedi tamamdır. Biz de sevindik. Köylüye ben dedim tamamdır. Artık havuzumuz yapılıyor. Ondan sonra havuzu kaybettiler. Şimdi diyor bu şey yok, ödenek yok. Ödenek yoksa sen beni 2 sefer, 3 sefer gel gele çağırdın. İş tamam. Niye ki bugünkü ödenek niye kesildi? Ha, meselemiz böyledir yani.
Peki burada şeylerin köy halkının durumu nasıl? Yani genellikle bakarsan yani çok geçinebiliyorlar mı, idare edebiliyor mu? Yoksa çok fakir var mı? 30 haneyi düşünürsen kaç hanesi durumu kötü, kaç hanesi iyi?
Ya 30 hanını diyelim en fazla yani kendini idare edecekse bir 15'i yani 20'si. O tekiler yine işte İstanbul'dan, buradan, oradan para gelmese kendini idare edemez. O durumdadır.
Geliyor mu yani? Çok sıkıntı var mı yani köylerde?
Normaldir yani. Fazla sıkıntı da yok. Normaldir yani geçim.
He.
He.
Kimse aç kalmıyor, kimsenin şeyi yok.
Kimse aç inşallah kalmıyor. He.
İyi.
Herkes idare oluyor.
Herkes idare oluyor.
İşte bizim sorunumuz yoldur. Yoldur, sulamedir.
Yoldur. Bence bu yolla ilgilenmen lazım yani.
He.
Ne olursa olsun.
He. Bir de bu içme suyumuz var ya.
Evet.
İnanırsın ki içme suyumuz bu sefer şeyimiz yani diyelim ki depomuz var.
Bu sefer depo 20-25 senedir ki yapılmış. Ha, su deposu. Yani içmek için. Bu sefer o borular morular tabi toprak gide gide şey üste çıkmış.
Evet.
Şimdi yani her tarafta su yetersiz kalıyor. Bu sefer köylü birbirisine görüyor. Aa, suyumuz gelmiyor. Aa, şimdi her taraf fayans yapmış o şey depolar var ya.
Hı.
Bizimki daha öyle duruyor. Ha, bu aşağıki köylerde çok yerlerde fayans yapmış. Bizimki daha eski gelenek. Yani ne bileyim ki birkaç sefer dilekçe verdim. Daha dilekçeler orada da kimse gelip de şey etmedi.
Peki yıllardır İstanbul'da bir de Bagözlerin derneği olsun diye şey yapıldı. Şu an öyle bir çalışma var. Dernek kurulacak. Hani biz de onun için geldik aslında.
Evet.
Yani bu da bu köyün tanıtımı yapıyoruz. Köyün sorunlarını dinliyoruz ki İstanbul'da dernekte toplanıldığı zaman millet bu köyün sorunlarıyla ilgilensin.
Evet.
Yani sizin bu dernekle ilgili görüşünüz, öneriniz.
Şimdi olsa çok iyi olur. Diyelim o kadar bağ gözlü var. Orada bir dernek olsa, bir şey olduğu zaman böyle fakirlere makirlere o zekat mekatları verse biz orada bey gibi yaşarız. Fakat veren yok. Ha, götürür başka yere veriyorlar. Ya o başka yere vereceğine hutbeyi de okuduğu zaman diyor ki kendi akrabasına ve şeysine yardım et. Bizimki öyle değil. Bizimki diyorlar ki yani desin ki işte Hasan Mehmet Sivri başka yere bu kadar yatırım yapmış. Ha, bizimki öyledir.
Evet. Peki muhabbetine teşekkür ediyoruz.
Sana da teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
Sağ ol. Kayıkaması.
Ya işte may mı yani? Nakit iyi.
Ya?
İlki haseydi yani dezayma ya.
Ha, deza işma.
Şey Emin Aslan'ın babası.
He, Emin Aslan babası.
Ha.